Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir poğaça yaptık. İddia ediyorum hiçbir yerde bu kadar yumuşak poğaça görmediniz de yemediniz de. Muhteşem bir şekilde poğaça yaptım. Pamuk gibi adeta. Malzemelerim hamuru için 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Güzelce karıştırıyorum. Ocağımda biraz ılıtacağım bunları. Bu miktarı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok ya da az yapacaksınız. Ilıttım. Kasemi aldım. Kamera o anda kapalıymış. Sonradan fark ettim. Bir çorba kaşığı şeker koymuştum içine. O da gözükmedi. Bir çorba kaşığı şeker koydum. Bir tane yumurta akı koyuyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Güzelce karıştırıyorum. Bir paket maya, kuru maya. Eğer varsa yaş maya da koyabilirsiniz. Tekrar güzelce karıştırıyorum çırpıcıyla. Bu şekilde bir ön mayalama yapıyorum. 15 dakika. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Mayalanması gerçekleşti. Karıştırıyorum çırpıcımla. Kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Unumu ilave ediyorum. Toplam kullandığım un 3,5 su bardağı. Kullandığım bardak 200 milimlik. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum üzerine. Unumu daha önceden eledim. Kabımı alırken eleyerek koydum. Unu eleyin. Bu şekilde daha güzel olur. Güzelce karıştırdım. Kalan unumu da ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması lazım. Ara ara un ilave ediyorum. Bu unlarımla birlikte 3,5 su bardağı un.
Gördüğünüz gibi hamurumu toparladım. Toplam unum 3,5 su bardağı. Fazlasını kullanmadım. Toplam ara ara koyduğum unlarla birlikte 3,5 su bardağı. Gördüğünüz gibi hamurumu toparlıyorum. Özlü bir hamur olması lazım. Üzerine bir kapak kapatıp 1 saat dinlenmeye bıraktım. Mayalandı gördüğünüz gibi 2-3 misli oldu. Kabardı. Tekrar havasını alıyoruz. Tahtamın üzerine alacağım. Hamurumu 1 dakika boyunca yoğuracağım üzerinde. Gördüğünüz gibi bu şekilde bastırarak hamurumuzdan bezeler koparıyoruz. Mandalina büyüklüğünde bezeler koparıyoruz. Ben ayarladım. 10 tane poğaça yaptım. 10 tane beze kopardım. Tepsime göre ayarladım. Bezelerimizi burada bu şekilde yuvarlayalım. Un kullanmıyoruz. Elimizi hafif yağlamıştık. Bezelerimi açıyorum. Aralarına tereyağı süreceğim. Her tarafına gelecek şekilde bu şekilde tereyağı sürüyorum. Sararken de çekiştirerek sarın. Kendinize doğru çekerek. Açma yapar gibi. Aslında açma değil, açma yapar gibi kendinize doğru çekerek sarın. Başlarından bu şekilde incelttik başlarını. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum yapmış olduğum poğaçalarımı. Burada toplamda bir çorba kaşığı tereyağı kullandım hamurlarımın hepsine. 10 tane bezeme bir çorba kaşığı tereyağı kullandım. Gördüğünüz gibi bu şekilde çekerek sarıyoruz. Poğaçalara bu şekilde şekil vermek size ait. Nasıl isterseniz o şekilde şekil verebilirsiniz. Ben bu poğaçayı deneme amaçlı yaptım. Nasıl olur değil. Çok da güzel oldu. Çok şahane oldu. Pamuk gibi oldu.
Poğaçalarımı hepsini sardım. Gördüğünüz gibi. Sarmış olduğum kısım alta gelecek şekilde olacak. Bu şekilde 45-50 dakika tepsi mayası verdiriyoruz. Üzerine bir temiz bez kapatıp. Gördüğünüz gibi poğaçalarım mayalandı. Bir yumurta sarısına 2 çorba kaşığı süt koyuyorum. Güzelce fırçamla karıştırıyorum. Üzerlerine fazla bastırmadan sürelim. Her tarafına gelecek şekilde. Yumurta sarımının hepsini kullandım. Hiç israf etmedim. Bol bol kullandım. Çörek susam serpiştiriyoruz üzerine. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Ben bu şekilde şekil vererek serptim. İsterseniz koymayabilirsiniz de. Bu poğaçanın içerisine peynir koyabilirsiniz, patates koyabilirsiniz, kıyma koyabilirsiniz. Bu malzemeleri kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi poğaçalarım şahane kızardı, pamuk gibi oldu. Piştikten sonra üzerine yağ sürüyorum, sıvı yağ fırçayla parlak olması için. Sıvı yağ sürdükten sonra poğaçaların üzerine kapattım ve 5 dakika kendine gelmesini bekledim. Tepsimden çıkardım gördüğünüz gibi. Elimi gücüm yettiği kadar bastırıyorum. Hiç yapışma yok. Görüyorsunuz. Hayatta yapışma yok. Pamuk gibi adeta. Nar gibi kızardı alt üstü. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.